Dünya tarihindeki hileli seçimler. Sonuncusuna inanamayacaksın. İlki iki bin yirmi Belarus. Lukashenko tam yüzde seksen oyla kazandı. Muhalefetin adayı, ismini okuyamıyorum, Tsikhanouskaya. Sviatlana... Sviatlana Tsi... Tsikhanouskaya. Milyonların desteğini almıştı. İnsanlar sandıkların önünde kuyruk olmuştu. Ama devlet ne yaptı? Sonuçları inkar etti. İnsanlar sokaklara döküldü. Polis sert müdahale etti. Uluslararası gözlemciler bile bu sonuç adil değil dedi ama sonuç değişmedi. İkinci, iki bin yedi Kenya. Muhalefetin adayı Raila Odinga iktidara karşı açık ara önde götürüyordu. Ama ne hikmetse sonuçları açıklayan seçim kurulu başkanı iktidarın kazandığını söylüyordu. Daha sonra kendisi bile kimin kazandığından emin değildim, baskı altında sonuçları açıkladım dedi. Yani seçim resmen şaibeliydi. Bunun ardından ülke alev aldı, binden fazla kişi öldü. Ve sonuncusu bin dokuz yüz seksen sekiz Meksika. Oy sayımı sırasında bilgisayar sistemi çöktü, elektrikler kesildi. Muhalefetin adayı Cardenas öndeydi. Sistem saatlerce kapalı kaldı. Açıldığında ise bir mucize oldu. İktidar partisinin adayı Salinas öne geçmişti. Halk bu olaya Se cayó el sistema dedi. Yani sistem çöktü. Ama tabii ki herkes gerçeğin ne olduğunu biliyordu. Bugün bile Meksika'da bu olay demokrasinin bir utancı olarak hatırlanır.